Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'u inceleyeceğiz. Şimdi hmm, bugün değil de yarın kedili bir karakter gelecekmiş. Bir de galiba üç ve üç multiplayer bir şey mi gelecekmiş? Neyse, anlamadım ama. İşte arkadaşlar böyle bir şey gelecekmiş. Şimdi internetten araştıralım, belki buluruz. Hmm. Şimdi ne yazacağız? Ay, siyah yazdım ya. Yanlıştır. Ne uzun yazdım. Şimdi fotoğraflara bakalım ilk be. Ay, haberler değil, fotoğraflar. Bu değil. Bakın şurada bir tane ortada kedi karakteri falan yazıyor. Aslında kedi karakter derken aslında arkadaşlar şey de olabilir. Albay Raf diye bir şey var. İşte onun kedi versiyonu ya da Albay Raf'ın bir çalışanı da olabilir arkadaşlar. Hmm. Dur şuraya meow yazalım. Meow. Şurada meow var. Şuna bir bakalım YouTube'dan.
Herkese selam insanlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk duyurusu nihayet geldi.
Ha, Titan oyuncudanmış. Bakalım neymiş.
Bu Brawl Talk duyurusu mu bilmiyorum ama gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Arkadaşlar dediğimiz gibi ben cuma akşamı Brawl Talk duyurusu bekliyorum.
Ana. Durun arkadaşlar, Twitter'dan bir bakmam gerek. Brawl Stars nerede? Nerede böyle? Sports. Bu ne? Yeni şey. Duo Challenge. Yapamadım zaten. Tamam, bana ne Duo Challenge? Şurada aratayım. Heh, T R. Şurada. Şurada. Son bir saatte bir tweet. Miyav.
Hmm. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Mesela elinden bir şey düşürmüş. Çatıya bakıyor. Shelly neden çatıya bakıyor? Bilinmiyor. Şurada bir tane dökülmüş bir vazo var kenarda. Onun ne olacağını anlayamadım. Neymiş? Ne? Hmm, değişik değişik tişörtler var. Şey çamaşır asıyormuş şöyle. Yukarıda yine bir şey varmış. Şurada arkada arkadaşlar Spike var galiba. Çünkü ona benzeyen bir kaktüs var arkada. İplik yumağı zaten. Arkadaşlar galiba yeni karakterin adının ne olduğunu biliyorum. Bak şurada bir tane mama kabı var. Onun üstünde Kit yazıyor. Galiba adı Kit olabilir arkadaşlar. Bir de bakın şurada cadı şeyinin elinde bir kedi var tabloda. O da olabilir. Ona benziyor olabilir. Arkada da ezan okunuyor. Bari şu bunu izleyelim bir arkadaşlar. Neymiş? Bu ne? Buraya gönderdi bizi. Neyse dur bir, birazcık daha inceleyelim arkadaşlar. Başka orada Spike'la korktu şeyleri var. Bakın yukarıda eskiden paylaşılan bir tane Twitter şeyi var. Yukarıdaymış. Tırmalama tahtası falan. Yani ev boş. <laughs> Arkada başka bir şeyler daha mı gördüm? Neyse. Hmm. Bu galiba büyük bir kedi. Çünkü burada değişik kıyafetler var ve bunlar galiba hiçbir brawler'da yok. Galiba arkadaşlar. Yani çok bilmiyor. Neyse arkadaşlar şöyle bir bakalım başka. Neymiş? Arda Yaman. İyi. Neyse. Bu ne? Roket yağmuru. Dikkat roket yağmuru. Acaba bu neden terliyor arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Hmm. Hmm. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Bye bye.